Hepinize merhaba arkadaşlar. Soulstice'ın yeni bölümüyle beraberiz. Evet, son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle odaya giriş yaptık. Gene bu abi geldi. Zırt pırt bu geliyor zaten.
Here it is.
Ne göndermiş bize? Şu problemli dayılardan göndermiş. Nerede sıkıntılı yaratık var hepsi burada.
Any time now.
Ya şu toramanı bırak ya. Şu şeye geçmek istiyorum ha. Şu
Sister, we have no chance of defeating it now.
ipneyi öldürmek istiyorum önce. Kaçtı lan.
You know how I hate to leave things unfinished.
Neyse o gelene kadar biz de madem bununla uğraşırız. Böyle bir arkasına geçeyim dedim de.
It won't happen again.
Oğlum ne oluyor ya? Alan ne ara kapandı mesela?
My power. Be careful.
Geber ulan geber. Tamam bu geberdi. Çektim kırbacı. Vuruyorum buna da.
One done.
Tamam bunu hallettik.
Let's keep it up.
Bunu hallettik. Dur şöyle yapayım. Heh. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi kaldı bu kral kaldı. Onun avradını ne oluyor lan? Oğlum bizim bu alan niye bu kadar küçük?
He is my knight.
Bu kadar küçük müydü bu alan ya? Tamam dayı sakin ol. Yapma öyle hareketler. Aman diyeyim ha. Yerden şey çıkacak.
Fire alone.
Siz nereden geldiniz ya? Bak şunu böyle bir hoplatayım havaya ben. Ana hoplamadı.
Fading away.
Aa çıkardım kırbacı ha. Vallahi vuruyorum. Şap şup şap şup. Oğlum yanlış yaratığı kestik. Aa şunu öldürmemiz lazım. Neyse madem mavi alanı açtık. Bu abileri tokatlayalım ya. Bunların sayısı biraz arttı çünkü. Şu akrep puştundan gene gelmiş. Dayı seni istemem, çekil. Aa şu malları öldüreceğim önce. Evet şimdi kırmızıya geçiş yapalım. Tokmağımızı alalım. Gel buraya gel gel. Şunu bir kaldırabilir miyim havaya? Ananı avradını. Daha oğlum alan gitti ya. Hadi loot. Hop! Uçuyorsun. Böyle havada bu zala boğuluyordum lan. Daha rahat kesebiliyoruz. Bir daha kaldırayım. Hop! Ana olmadı.
Cover me, Lute.
Biz kalktık havaya mal gibi. Neyse burada hallediyorum. Bu öldü galiba. Aynen. Geçtim kırbaca vuruyoruz pataküte. Oha. Ta nereye gitti lan adam?
Evet, hallettik. Ve sıkıcı oluyor birazcık, can sıkıcı ama. Ne patladı oğlum? Daha bitmedi mi her şey?
Now you've pissed me off.
Tamam.
It's not chasing us.
Şu nedir? Hiçbir şey değilmiş.
I can't say. It's a predator. Its instinct is to kill us, that I know. It does look like it's enjoying this.
Şimdi ne olacak buradan? Biz buradan gelmedik değil mi ya? Neyse, sanırım buradan gelmedik. Şunu bir Allah kıralım. Evet, böyle bir yol açmış olduk. O sallanıyor ya, düşecek de az daha. Böyle yere tekte çıkıyorum ya, hoşuma gidiyor. Normalde çıkamadığım için. Evet, giriyoruz. Girdik. Şimdi geçelim bekleme ekranına. Ne diyor? Workshop diyor.
Don't worry.
SA Workshop.
The source must be near here somewhere.
Var mı kimse burada? Of, gene mi siz ya? Tokmak değil, tokmak değil, kırbaç. O mayını yere bırak. O mayını hemen yere bırak. Oğlum 3 tane mi geldi bunlardan? Bu alan niye benim mesela göt kadar? Of, neler oluyor? Yerde de birileri var lan. Bunlar niye gelmiş? Siz niye geldiniz oğlum? Bunları vursam ultimiz gelir mi ya? Şunu öldürmek lazım asıl. Bak şu var ya şu. Aha şu. Ya bu şey niye bitiyor? Ben anlamıyorum ya. Alan. Adama niye vuramıyorum lan?
Not a moment too soon.
Abi bu nedir ya?
I will protect you, sister.
Bak gene kalkan açtılar. Şunu keseyim bari. Ceyran atıyor, kaçın. Ne oluyor lan? Ya böyle kafasına vurdum bunun. Hayır, şey de bozuyor. Baksana mesela alan gitti. Ya ne şerefsiz bir yaratık bu ya. Dur lan burada. Kaçma. Şunu bari birini gebertsem ya. Abi Allah kahretmeye sizi. Baksana tam öldüreceğim, alan gidiyor.
I'm just
Patlıyordu değil mi? Patladı. Şimdi bir tane daha var ondan. Ben galiba bu adamların olayını anlamadım pek ya. Arkadaşlar. Vurulmuyor da bir de. Bak bak. Tamam, şu an vurabiliyorum. Geber lan artık. Döneyim mi? Hadi dönüşeyim. Zaten tek vuruşa öldü. Tek vuruşta geberdi enayi. <clears throat> Evet. Sıkıcı, dandik, boktan bir fight yaptık. Şimdi biz şuradan geldik zaten değil mi buraya? Aynen. Şöyle gideceğiz. Gelelim gene bu kırmızı şeyden var. Kırmızı alanı engelleme zımbırtısı. Tam olarak adı bu bence. Kim koydu lan bu arabayı buraya? Var mı bir şey? Neyse, çok ilgilenmiyorum hiçbir şeyle. Tek derdim şu lanet olası kaleye ulaşmak artık. Dayı.
Layton, finally.
Hoppa. Dayının sıkıntısı vardı, çözdük.
Please don't be reckless.
Bunun da sıkıntısı var. Onu da çözdük. Artık hiçbir sıkıntısı yok. Ne oluyor? Aha, Layton geldi. Boynundaki ne? Ne oldu lan?
No more games, no more lies. Spill your guts or I swear I will.
Briar!
Ay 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 ay.
What does this mean? Lute, tell your sister to calm down.
It will be easier if you just... All we want is...
Did you know? Did you know that Dougal warped my memories?
Hatıraları, anılarıyla alakalı <clears throat> konuşuyor da.
That he had me think I killed my own sister?
Kız kardeşimi öldürdüğümü düşünmeme sebep oldular falan filan gibi.
Our rebirth, Layton. All this time we have lived a lie.
Secrets, lies, the blood that stains everyone and everything.
But why did Dougal forge Briar's memories?
Evet, neden değiştirdi?
To keep you both on a leash. That's how he treats his...
You talk like you had no part in all this. You're just an accomplice.
Believe me, my sins are many. I was still climbing up the ranks of the Order.
So what do you know?
Just that Dougal was intrigued at your discovery, your nature.
So we were just a whim to him?
Who knows what he thought he could...
Kandırıldık.
But then you proved just too... You just weren't worth the effort. So you...
Fail.
As for Armina and Jaden...
Konuşmaları geçiyorum.
With everything that we have discovered so far, I find it hard to deny now.
Adamın tipi de bir tuhafmış. Maskeli daha iyiydi ya.
Dougal just needed someone disposable to reclaim.
But what did you do to earn your place?
Me? Oh, Lord Dougal want... It may sound baffling. The tear!
Ne oluyor lan?
Briar, Lute, we are not safe here.
Nereye gideceğiz? Evine mi?
There's more to discuss, but this is not the place or...
How convenient.
We will speak again. And before you go, here is a little something to prove my good faith.
Aa, yeni silah mı veriyor? Ne verecek bize?
We value the truth.
You will have both. Now go, and may the three watch over you.
Bu ne lan? Shop diyeyim mi? Shop diyeyim hadi. <clears throat> Stok 4 diyor. Şundan alalım. Arkadaşlar bu kristaller çünkü işimize yarayacak. 4 tane aldım. Bu nedir? Canımızı arttırıyormuş. Bir tane daha alayım. Bir de şundan alalım. Skill yerine bundan aldık ama. Neyse. Bu ne? Bu ne işe yarayacak? Zırhları daha mı kolay patlatıyoruz? Vallahi bilemedim ya. Biraz kullanayım da öyle bakarız buna arkadaşlar. Şimdilik almayalım ya. Loot var mı sende bir şeyler? Ofansifte ha? Bunda gerçi baya bir şey açmıştık biz ya, baksanıza. Şunları açmamıştım. Bunlar zaten kullanmadığımız şeyler. Şu alanlarla alakalı bir şeyler açabiliriz belki. Şunu alalım. Bu nedir? 2 diyor. Bunu alayım. Olur. Zamanı durduruyormuş. Şimdi defans kısmında da baya bir şey var. Şunu bir alalım. 840'mış. Bu da ucuz. Bunu da aldım.
Alayım. Movement speed. Olur. Olur olur olur. Valla bunlar ucuz bayağı. O yüzden alıyorum direkt ya. Zaten baksana hepsini tamamladık. Şu anda. Daha buradan alacak bir şey yok. Offense'de şunlar var ama bunları zaten kullanmadığımız için almıyorum. Gerçi kırbaçın var mı ya? Kırbaçı almışız değil mi? Almışız. Bu ne? Şimdi şu kırbaç. Bu tokmak. Ha, kılıcı da zaten burada şey yapıyoruz. Okey. Güzel. Buradan alacak bir şey yok. Şurada var mı? Bunlar zaten kilitli. Bunlar da açılmıyor. Şu ikisini de almışız. Okey. O zaman shop'a geri mi dönelim? Bir tane daha alabilir miyiz acaba? Bu ne ya? Blue Chaotic Tear. 22.000'e alınıyormuş. Aldım. Bu ne? 30 istiyor. Bizim 33 var. Ne yapsak? Alayım mı? Hadi bir tane de bundan alayım. Bunu da level 4'e çıkarmış olduk. Ya, skill'le mikille uğraşamayacağım.
I will stay true to my word.
Tamam dayı. Nasıl bir şey lan bu? Bu ne oğlum? Silah gibi bir şey mi bu? Aynen. Böyle patlatıyor matlatıyor. Tamam, burada bu kalsın. Burada da hadi bu kalsın. Ne işe yarayacaksa. Zaten genellikle 3 çekici kullanıyoruz. Buradan gideceğiz değil mi?
It wouldn't be of any use, sister.
Ha, kırmızı alanı açamıyorduk ya. Çıkmaz ki bu o zaman. Çıkmıyor da zaten. Nereden gideceğiz? Ya da bu aptal şey nerede? Şuradan mı? Muhtemelen burada bir yerde. Nerede? Ha, yukarıdaymış. Peki. Oraya atladık. Buraya atladık. Şuradan atlayacağız. Tamam. Buradan gidiş yok. Bir takım bulmacalar. Ulan son anda bunun üstüne düştüm ha.
Lan düşsek de hiçbir boka yaramadı ki. Yukarı nasıl çıkacağım?
I can't leave Briar alone.
Oğlum geri zekalı mayına çarptığım için atlayamadım karşıya.
I pushed it too far.
Şu patlasın da öyle geçelim bari ya. Patlayacağım mı patlamayacağım lan. Seni mi bekleyeceğiz? Senin ben.
Sister, we let our guard down.
Ha, biliyordum böyle bir ipnelik olacağını zaten. Ben dedim patlamadan geçeyim karşıya da. Dur bakayım. Şöyle patlatabilir miyim lan bunu? Dur bakayım. Bak bak patlamıyor. Bak puşta bak. Şuradan geçerken patlıyor. <laughs> Oğlum ya bu nedir ya? Ya nasıl bir bölüm yaptınız ya?
I am dispersing my efforts.
Bu sefer de ben düştüm. Evet gene kanser oluyoruz. Dur şu alan şeyi azalsın da birazcık. Ondan sonra atlayacağım. Tamam şu an iyi. Şimdi buraya atladık. Oğlum o ne lan, şey aşağı düştü. Aptal taş.
I can't leave Briar alone.
Şu. O da aşağı düşüyor. Biraz daha küçülmesini bekliyorum. Tamam. Ya vallahi yeter. Abi niye böyle saçma sapan şeyler oluyor? Mesela niye atlayamıyorum oraya ben? Neden?
I pushed it too far.
Baksana. Yani açıyla mı alakalı acaba? Nedir olay? Niye sıkıntı var?
Sister, I've got your back now.
Baksana niye çıkmıyor abi oraya? Atlıyoruz ya.
I'm fading away.
Niye tutunmuyor? Ne yapmam gerekiyor anlamadım yani.
There's still much he has not told us. I could feel it.
Gerçekten anlamadım.
About himself, Jubal's plan, and maybe Donovan.
Aptal saptal bir şey ya. Ya gerçekten gerek var mıydı bu kadar?
Once, I shall be able to need him again.
Ya da kolay bir şey mi? Ben mi geçemiyorum? Nedir? Olay nedir? Baksana tutunmuyor. Tutunmuyor oraya. Nasıl çıkacağım ki başka?
We're home.
Zıplıyorum işte ha böyle.
Ya. Aa, yeter. Vallahi yeter ya. Arkadaşlar ben burada kaydı durduracağım. Şimdi şuraya geçeyim, ondan sonra başlatırım. Evet arkadaşlar orayı hallettim. Orayı hallettim. Gördüğünüz üzere. Artık o aptal kırmızı alan yok. Şuraya bir bakacağım. Ne ayak burası? Şuna bir vurayım. Ne var burada? Oğlum açıldı bile diğeri ya. O kadar yavaş ki. Ne var oğlum burada? Yukarıdan da bir şey geliyor. Ya bu neyse ya aman. Hadi biz gidelim. Yol buradan değildir inşallah.
I'm itching for a fight.
Bunları kırayım bari. Şeye gidelim. Havalandan alın. Bu aşağıyla bağlantılı değil değil mi? Kırılıyor gerçi ama bilemedim. Aşağıdan gelen şeyler buna mı gidiyor acaba ya? Galiba buna gidiyor ya. Öf. Gideceğiz aşağı mecbur şimdi. Öf. Sıkıcı. Atlayamıyorum da. Ha ne olur şu korkuluk sanki bir işe mi yarıyor ya? Üstüne atlayıp gidiyoruz. Şimdi ilk şunu bir kıralım. Ay. Yanlış yaptım. Tamam bunu kırdım. Ne diyorsun kız? Bunu kırdım. Bunu da kırdım. Tamam. Okey kırdık. Şimdi bir daha yukarı. Şimdi bir daha yukarı çıkıyoruz. Evet bir bulmaca. Saçma sapan bir bulmaca. En çok bu kadar uzun sürede çözülebilirdi herhalde. Ay ay. Devam edelim. Evet asansör. Çık lan yukarıya. Yeter ya. Gene mi?
Nerede var? Burada var. Ta bak buralara kadar gidiyor. Şurada var, şurada var. Şimdi şunu bir kıralım önce. Nereye vurdum da belli değil ki. Tamam, bu gitti. Bu da gitti. Şimdi bu toplanana kadar şuradakini kıracağız hemen. Neredeydi lan o?
My powers. I must be careful.
Ya aptal yaratıklar yüzünden şey yapamadık. Neyse. Bunlar en azından ekmek. Ne atıyorsun lan? Al. Mala bak. Tamam, şuradaydı. Şunu şey yapmaya çalıştım ben biraz önce. Şunu kıralım hemen. La oğlum bu ne ya?
One down.
O zaman tam tersini yapacağız.
Let's keep it up.
Ya da bu enayilerden böyle şey de kasabiliriz ha. Bitmedi mi lan?
I'm not done yet.
Tamam, şimdi bitti. Bu enayileri öldüre öldüre şey de kasabiliriz aslında. Tamam, sakin ol. Oha, daha hala açık mıymış? Neyse. Olur abi. Devam ke. Her katta böyle uğraşacağız mı? Burada ne var? Mavi mi çıkacak şimdi? Bu ne? Ha, burayla işimiz yok. Tamam, gidiyoruz. Evet. Buradan bir çıkışa geldik. Şurada can var. Dur şunu alayım. Dayı çekil lan. Full mü? Tamam. Al sana. Allah kabul etsin. Tamam, vurdum şimdi. Çıkalım bakalım.
That possessed.
Evet, geldik. Şurada ne var?
Sense it.
Ne hissediyorsun Lut?
Does not care that the monastery is crumbling to the ground.
O ne lan? Şimdi tam diyecektim ki burada bir şey yok. Gene o mızraklı pezevenk gelecek. Şimdi buraya bir takım yaratıklar çıkartacak. Biz de onları keseceğiz, değil mi? Bak tipe bak. Hareketlere bak. Heh, çıkar. Ne çıkarttın? Ne diyor lan bu?
Lucky it won't happen again. As much I'd like to settle this once and for all. You must excuse us.
Ha tamam. Kırmızı bir tane öldürdüm ya. İçinden hayalet çıkacak zannettim de çıkmadı. Lan atma dur. Dur. Vay senin ben. Buna da vuramıyorum. Önce şu köpeği mi öldürsek ya hazır vurabiliyorken. Ya da şöyle yapalım. Açayım kırbacı vurayım bunların hepsini ya. Atma lan atma. Oğlum neler oluyor ya?
We have a score to settle.
Bu ne ya? Tamam şey öldü. Köpke öldü. Şimdi şu iki dangalak var. Burada birkaç tane vasıfsız mavi hayalet var. Onları bir öldüreyim.
My powers. I must be careful.
Bunlar da ayak bağı oluyorlar. Tamam bu geberdi. Nasıl vurdu lan o bana?
Cover me, Lute.
Gene köpek gelmiş. O ne? Harpiler de geldi. Hey yavrum hey. Burası pazar yeri. Vurma lan. Şey niye gelmiyor ya? Ultimiz multimiz bir şeyimiz. Rage mage giremiyoruz bir şeye.
You want more? I've got more.
Rage moda geçsek fena olmaz aslında.
Oh no. It's happening.
Şu aptal köpek niye ölmüyor abi hala?
Lute, over there.
I am ready.
Lan ne gebermez köpekmiş bu.
There's more.
Ha öldü tamam.
I'm ready, sister.
Sen de geber dayı.
Fading away.
Şimdi bu aptal harpiler kaldı. Birini indirdim. Alanı kapatabiliriz bu arada. Atma lan. Kuş. Adamı tam yakalamışım.
Just warming up.
Ne yapıyor lan o?
I'm not done yet.
Biraz öldürdüm. Dandik bir fight oldu aslında. Çok iyi bir dövüşmedik yani. Tam canman bir şeyler ver şimdi. Sen mi geleceksin? Gel. Ne yapıyorsun? Bak bak. Hareketlere bak.
Niye adam gibi bir boss fight yapmıyoruz ya? Ha, 17'yi bitirdik. Evet. Silver'la bitirmişiz. Nasıl skor? Müthiş değil mi? Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.